Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, muhabbet kuşu yemlerimizi bu şekilde kovalarda muhafaza ediyorum ben. İsterseniz yem karışımlarımızı da bir gösterelim. Burası bizim evimizin balkonu. Arkadaşlar iki çeşit yem kullanıyorum. Aktarı ve aspur kullanıyoruz arkadaşlar. Aspur dediğimiz kanarya sade yemi. Aktarı bildiğimiz süt aktarı. Aspur da bildiğimiz kanarya sade yemi. İki çeşit yem kullanıyoruz. İki kovamız var. Bu 70 litre. Şu da 50 litre arkadaşlar. Şu an için stoklarımızda iki kutu yemimiz var. Yemin içerisine sarımsak koyduk. Sarımsak böceklenmeyi engelliyor. Yani sarımsak koyarsanız iyi olur. Sıcak havalarda böceklenmeyi engelliyor. Kelebek oluşmasını engelliyor. Bu yüzden dolayı yemlerin içinde sarımsak var. Yani böyle kaplarda muhafaza etmeye çalışıyorum. Yani hem su falan değdiğinde iyi oluyor. Nemlenmiyor. Küflenme yapmıyor. Gold Beard marka yem kullanıyorum. En son bundan almıştık. Sade kanarya yemi bu. 20 kilosu 180 TL idi. Ama çok oldu bu. Yani 1-2 ay önce aldım bunu. Şu an güncel fiyatlarda bilgim yok. Almak isterseniz açıklamalar kısmına Mustafa kardeşimizin Facebook'unu bırakacağız. Şu kovaların bir tanesini yeni aldık. 50 litre olanlar 17-18 TL. 70 litre olanlar da 20 TL. Şeffaf olanlar biraz daha pahalı. 16-18 civarı bir şey. Yani bunları kullanıyoruz. Bir de küçük depo tarzı yerimiz var burada. Arkada da güneş vuruyor ama Esila çam cipsi var. Geçen videoda bahsetmiştik. Bir de arkadaşlar kızıl aktarı aldık. 10 kilo aldım. Yani nereden baksak 1 kilosu gitti şimdiye kadar. Şu da memleketten gelen buğday. Buğday çimlendirmesi de yakına gelecek. Onun videosunu çekeceğiz. Bir de hazır mamamız var burada. Size onu da gösterelim. Zaten Power Max'ın Extra Plus mamasını kullanıyorum. 10 kilo bundan aldıydım. Ben aldığımda 30 TL idi. Şu an için kilosu 35 TL. Zam geldi ona da. Balkonumuzdaki durumlar bu şekilde. Şimdi muhabbet kuşu odamıza girdik. Muhabbet kuşu odamızdayız. Arkadaşlar bu aralar biraz izleme sayısı olarak artıyoruz. Görüntülenme olsun, izleme saati olsun artıyor. Bizi destekleyenlerden, desteklemeyenlerden, kanalımıza en ufak destekte bulunan kişilerden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Şu an için 2200 civarı abonemiz var. 2200 civarı küçük bir YouTube ailesiyiz. Hepinize kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. 3000 abonede muhabbet kuşu çekilişi var arkadaşlar. 3000 abonede muhabbet kuşu çekilişi var. Yine nasıl yaparız bilmiyorum ama bir önceki çekilişimizden biraz daha güzel olacak. Bu sefer malzemeler falan göndermeyi düşünüyorum. Yani arkadaşımızın kuş besliyorsa 1 kilo mama veyahut da kafes, ekipmanlar, yani A'dan Z'ye bir kuşa ihtiyaç duyacağımız ne varsa onlardan hediye etmek istiyorum. Yani şu an için kaba taslak bir fikir yok aklımda. 3000 abone olduğumuzda çekiliş için bilgilendirme videosu gelecek. Kanalımızı takipte kalın. Videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Arkadaşlar abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Mutlaka bildirim zilini açın ki videolarımızdan haberdar olun. Yeni çektiğimiz videolardan haberdar olmanız için bildirim zilini açın. Arkadaşlar ufaktan muhabbet kuşlarımızın durumlarında sizlere bilgi verelim. Rainbow'ların altına Japones yumurtalara kaydırmıştık. Bunların yavrusu çıktı arkadaşlar. Bakın bir tane yavrumuz çıktı. Japones yavrusu bu arkadaşlar. Şu yumurta boş zaten. Bir iki tane boş var. Diğerleri dolu. Yani Japones yumurtası. Bir iki tane de Rainbow yumurtası var. Onlar şu an için çıkmamış zaten. Bakalım arkadaşlar. Bu sene yavrulara elinizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışın. Çünkü muhabbet kuşları bu sene fiyatları değişiyor arkadaşlar. Bu sene biraz pahalı. Çünkü yurt dışından ithal kuş gelmiyor. Artı yemlere zam geliyor. Ekipmanlara zam geliyor. İster istemez muhabbet kuşlarına da zam gelmiş durumda. En son yerli fiyatları 40 TL, 50 TL civarları. Yani yerli muhabbet kuşu olmadığı için tam fiyatları bilmiyorum. Ama bildiğim kadarını sizlere söyleyeyim. Yerli muhabbet kuşu 40-50 TL'den başlıyor. Çekte yine 75 TL civarlarından başlıyor. Arkadaşlar bunların bugün çiftleştiğini gördüm. Keratalar bugün çiftleşiyorlardı. Pislikleri falan hafiften büyümeye başlamış. Bakalım yumurtamız var mı? Yani şu an için yumurta yok. Kapağı açmaya da gerek yok. Esila çam cipsi koyduk. Tabanda esila çam cipsi var. Arkadaşımız bir tanesi dedi ki abi dedi esila çam cipsini koyduğun zaman muhabbet kuşlarının kakasını, pisliklerine bakma imkanı olmaz dedi.
Yani bizler şu pisliklere bakarak muhabbet kuşunun herhangi bir hastalığı var mı? Yani ani gelişen bir olay var mı diye pislik analizi, kaka analizi yapıyoruz. Yani bunu göz ile yapıyoruz arkadaşlar. Öyle ekipmanımız, aracımız, gerecimiz yok zaten. Hastaneye götürme durumlarımız da yok. Bazı şehirlerde hayvan hastaneleri var. Yani onlara götürme durumumuz yok. Biz zaten elimizden geldiği kadar ilaç takviyesinde bulunuyoruz. Kürlerini yapıyoruz. İç parazit uygulamasını yapıyoruz. Yani şu ana kadar çok şükür bir sıkıntımız yok. Bir önceki videomuzda bunların kızışmış çiftleşme videosunu attıydık. Yani erkeğimiz biraz acemi olduğu için tam çiftleşme sağlanmadı. Ama yakın zamanda yavaş yavaş öğrenecek kerata. Yani tecrübe kazana kazana çiftleşmeyi öğrenecek. Bakın dişimiz gerçekten daha ne yapsın yani. Dişimiz poposunu da kaldırıyor, kuyruğunu da kaldırıyor. Erkeğin sadece çiftleşmesi kalıyor bu durumda. Yani bütün top erkekte bitiyor. Burada yumurtamız var. Dişimiz kuluçkaya yatıyor. En son 6 tane yumurtası vardı. Bak erkek yardım ediyor muhabbet kuşumuza. 6, 8-9 tane yumurta var. Buraya yumurta da kaydırdık. Bakacağız durumlara göre. Diğer takımlara da kaydırabiliriz o yumurtayı. Tepelerde bir haber yok şu an için. Bunlarda da yumurta vardı ama yavrularımız çıkmış mı bakalım. Yani zaten 8-9 tane yumurta var ama yumurtanın 1-2 tanesi boş zaten. Boş olanları ilerleyen zamanlarda alacağız. Muhabbet kuşu maksat fazla yorulmasın diye. Altlarından onları alacağız. Tepeli takımlarda bir durum yok. Onları bekliyoruz. Japones dişimiz yuvaya girip çıkıyor ama çiftleştiğini falan görmedim. Yumurta var mı onu da bilmiyorum. İsterseniz şöyle bir ufaktan bakalım. Zaten dişi kuşumuzu rahatsız ettik. Yumurta var mı yok mu ona bakalım. Yani şu an için yuvasını hazırlıyor hayvan. Mısır koçanı falan dağıtmış. Bakalım yakın zamanda belki çiftleşme olur. Sarılarda bir haber yok. Onları bekliyoruz. Ama yine de şöyle forluğa bakacağız. Yani dişimiz bence içeri girmiş. Çünkü bu da dağıtmış. Geçen temizlemiştim. Yine dağıtmışlar. Fanımız da çalıştı. Zaman ayarlı fanımız. Arkadaşlar mutlaka kümesinizde muhabbet kuşu havalandırması olsun. Yani havalandırma sisteminiz mutlaka olsun. Yani küçük de olsa. Benimki bahçıvan tipi diye geçiyor. 200'lük bahçıvan tipi. Yani benim odaya yetiyor. Odamızın metrekaresi 3'e 3 diye biliyorum. 3 metreye 3 metre. Yani ona göre almak isterseniz siz de fan alabilirsiniz arkadaşlar. Aspiratör diyelim veyahut da havalandırma sistemi diyelim. 2 sene önce aldım. 2 sene önceki fiyatı 200 TL'ydi. Şu an için 250 civarlarında falan vardır belki. İnternetten bahçıvan havalandırma sistemi diye arama yapabilirsiniz.
Arkadaşlar iki tane erkeğimiz var burada. Rainbow'lardan gelen erkek var. Bir tane Japones erkeğimiz var. Dişimizi buraya aldık. Dişimizde 4 tane yumurta vardı. Bunun yumurtalarını başka takımlara kaydırdık. Dişimizde bir tüy dökülmesi vardı. Bakın kafasına falan hep tüyler patlamış. Yani kanat tüyleri de bayağı bir dökülmüştü. Ben de hayvana üretimden çektim. Yerine de şu beyaz dişiyi koyduk. Yani şu an için bununla anlaşmıyorlar. Gerçekten erkeğimiz normalde kızgın. Hangi erkeğin önüne attıysam çiftleşmedi, anlaşmadı. Yani öyle de bir şüphem var bunun cinsiyeti hakkında. Sadece sıkıntı olan budur arkadaşlar. Yani kümesimizde tek bir sıkıntı kuş var. O da bu. Ona adam akıllı bir eş bulamadık. Aslında sıkıntımız da bu hani eş bulmadığımız için sıkıntı yani. Hayvanın bir rahatsızlığı, hastalığı yok. Burada yavrularımız var. Yavrularımıza şöyle bir bakalım. Annemiz yavrularımızı besliyor. Sarı DF. Arkadaşlar sarı DF dişimiz yavrular yeme düştüğü zaman bu sarı dişiyi alıp karşıdaki erkek dişimiz vardı. Şu erkeğini anlatacağız. Maşallah. Arkadaşlar tüyleri falan hafiften çıkmaya başlamış. Bugün Esila çam cipsinden koyduk. Folloğumuza ilk defa Esila çam cipsi koyduk. Bakalım deneyeceğiz. Memnun kalırsak devam edeceğiz. 5 tane yavrumuz var. 4 tane yumurtayı kaydırdık. Bu yumurtalar da Rainbow'lardan gelen yumurtalar. Boş yumurtalar. Yani 1-2 gün içinde bunlara bilezik takacağız. Muhabbet kuşlarımıza bu sezonun ilk bileziğini takacağız. Onun videosunu çekeceğiz. Onu da kanala atarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sene muhabbet kuşları biraz zam aldı. Zam gelmiş durumda. İster istemez piyasanın diğer ürünlerine de zam geliyor. A'dan Z'ye ne varsa yani iğneden iple her şeye zamlanmış bir durumda. Yani gerçekten muhabbet kuşlarına zam geliyor. Yemler de aynı şekilde zamlı bir şekilde. 1 kilo kızıl daldar aldık. Kilosu 30 TL'den aldık arkadaşlar. Yani 10 kilo aldık. 300 TL verdik ona. Fiyatlar pahalı. Piyasa bu şekilde. Arkadaşlar videomuz şimdilik bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Daha başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, videonun sonuna da çiftleşmeyi yakaladık. Çiftleşme budur arkadaşlar. Tam çiftleşme budur. Gördüğünüz yani erkek de dişi de elinden geleni yaptı. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.